Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bütün devletlerin karşısında önü ilik, önünü iliklediği bir uluslararası kuruluş var. Transparency International, yani Uluslararası Şeffaflık Kurumu. Nedir bu Transparency International? Özellikle serbest piyasa ekonomisi açısından en önemli vakayı takip eden bir kuruluş. Yani ilgili devletler, küresel sistemin içinde yer alan ve şu anda bu kuruluşun takip ettiği devlet sayısı yüz seksen. Bu yüz seksen devlette iş yapmak isteyen bir iş adamı nasıl bir atmosferle karşılaşıyor? Yani yolsuzluk ve rüşvete ne kadar yatkın bir devlet karşısındaki veyahut dünyanın en temiz yolsuzluk ve rüşvet konusunda artık neredeyse işini sıfırlamış devletleriyle dünyanın en kirli siyasi kadroları tarafından yönetilen devletleri kimler? Kirli, çünkü bir siyaset yönettiği devlette yolsuzluk ve rüşvete ve hukuksuzluğa izin veriyorsa kirli bir siyaset demektir. İzin vermiyorsa temiz siyaset demektir. Siyaset ya kirlenmek için yapılır esasında ya temizlenmek için yapılır. Yani temiz kalmak için. Şimdi Transparency International Şeffaflık Kurumu'nun bu yıllık raporlarına daha bugüne kadar kimse bir laf etmeye cesaret edemedi. Büyük bir olasılıkla Türkiye edecektir. Çünkü e, biz Türkler sanıyorum ticareti ve siyaseti birbirine karıştırdığımız için hep kendimizi haklı bulduğumuz bir atmosfer içinde yaşıyoruz. Bir defa en temiz toplumları söyleyelim. Bir numara Danimarka doksan puan. Bu bir puanlama. İki Finlandiya seksen sekiz, üç Singapur seksen dört, dört Yeni Zelanda seksen üç, beş Lüksemburg seksen bir, beş üç tane ülke var. Norveç seksen bir, İsviçre seksen bir ve sekizinci sırada İsveç seksen, dokuzuncu sırada Hollanda yetmiş sekiz, onuncu sırada Avustralya yetmiş yedi. yetmiş yedi puan almış üç ülke var. İzlanda, e, İrlanda, on üçüncü sırada Baltık Cumhuriyeti Estonya ve on üçüncü sırada umulmadık bir coğrafya. Esasında kirli politikaların, rüşvetçilerin, kirli politikacıların cenneti olarak kabul edilen Latin Amerika ülkesi Uruguay. O da yetmiş altı puan Estonya ile. Niye? Çünkü Latin Amerika ülkesi Uruguay'dan gençlik yılları gerilla olarak geçmiş, sol hareketin şerefli bir adamı, on iki yıl hücre hapsinde yaşamış ve sonrasında ülkesinin iyiliği için siyasete atılmış ve o ülke tarafından da iki bin on iki bin on beş yılları arasında Jose Mujica adıyla Cumhurbaşkanı seçilmiş ve dünyanın seçildiği yıl itibariyle iki bin on iki bin on beş yılları arasında bütün medya kuruluşlarında büyük saygıyla röportajları yapılmış Jose Mujica eşittir dünyanın en fakir cumhurbaşkanı denmiş bir adamdan bahsediyoruz. O adam iki bin on iki bin on beş yılında bir Volkswagen arabası küçük, kendisine verilmiş olan başkanlık sarayını yoksullar evi yapması ve genelde çiftliğinde herkesi davet edip orada ağırlamasıyla ün kazanmış bir adamdı. Bakın, öyle bir namuslu politikacının Uruguay'da beş yıl bile yap, görev yapmış olması o ülkeyi dünyanın temiz toplumları arasında on üçüncü sıraya yükseltti. İşte insanlık, işte devlet adamlığı bu. Ve bugün Uruguay, Şili ile beraber dünyanın en yüksek miktarda dış yatırımını çeken ve her geçen gün bu şeffaflığı nedeniyle güçlenen ekonomisiyle zenginleşen bir devlet haline gelmiş durumda. Düşünsenize, Şili'de bile, Şili'de otuz iki puan ve altmış üç şeyle altmış üçüncü sırada sol lider Gabriel Boric öyle şeffaf uygulamalar yapıyor ki insanlar gidiyorlar Şili'ye paralarını yatırıyorlar. Bu şeffaflık uygulamasını ve uluslararası ikinci bir endeks daha var. Uluslararası Hukuk Endeksinin en büyük özelliği o ülke yatırıma müsait mi değil mi? Yani ben bu ülkeye paramı yatırırsam normal ticaretimi veya karımı alabilir miyim, alamaz mıyım? Bakın, yıkılıyor. Türkiye'de yıkılıyor. Beş Türk Cumhuriyeti de yıkılıyor. Biz bu kafayla bir yere varamayız. Türkiye'nin puanı otuz dört. yüz seksen ülke içinde yüz yedinci sıradayız. Yerlerde sürünüyoruz. Bir yolsuzluk ülkesi olarak adlandırılıyoruz. Azerbaycan puanı yirmi iki.
yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü sırada. Kazakistan kırk puan, bizden iyi. seksen sekizinci sırada Kazakistan. Kırgızistan aynı Azerbaycan gibi yirmi beş puan, yüz kırk altıncı sırada. Yüz seksen ülke arasında Kırgız kardeşlerime sesleniyorum. O ülkeyi yönetenlere sesleniyorum. Utanmıyor musunuz ya bu hale gel getirmeye ülkenizi? Özbekistan otuz iki puan, yüz yirmi birinci sırada. Eh, Türkmenistan zaten orası diktatörlük, on yedi puan, <laughs> yüz altmış beşinci sırada, yüz seksen ülke arkadakilere sayamam. Şimdi bizim utanmamız gereken nokta şu. Yunanistan komşumuz kırk dokuz puanla elli dokuzuncu sırada, Bulgaristan kırk üç puanla yetmiş altıncı sırada, Romanya kırk altı puanla altmış beşinci sırada. Daha düne göre yeni bağımsızlığını kazanmış Bosna Hersek bile bizle aynı puanda ama otuz üç puanla yüz on dördüncü sırada. Şimdi yakışıyor mu bu bize? Yani yüz seksen ülke arasında yüz yedinci sırada e, yolsuzluk ve rüşvet rekorları kıran bir devletimiz var. Bu bize yakışıyor mu ya? Yunan'ın bile ne kadar gerisindeyiz. Yunanlılar elli dokuzuncu sıradaki ekonomileriyle bir de utanmadan dalga geçiyoruz. Biz yüz yedinci sıradayız. Amerika yirmi sekizinci, İspanya kırk altıncı, Fransa yirmi beşinci, Almanya on beşinci, İngiltere yirminci sırada. Eğer büyük bir devlet olacaksak, büyük bir devlet, küresel sistemde sesi yüksek çıkan bir devlet olacaksak, bu endekste ilk otuzda yer almamız gerekiyor. Onun dışında yüz yedinci sırada yolsuzlukta para Uruguay'ın arkasına düşmüşsün. Hatta Latin Amerika'nın arkasına düşmüş bir ülke olarak ne söylersen söyle boşa. O insanlar sana dışarıdan bir yolsuzluk ülkesi olarak bakacaktır. Orta Doğu'yuz. Yani daha feciyiz. Çünkü mesela Katar otuz sekizinci sırada, gayet iyi, parası var. Niye yolsuzluk yapsın adam? Birleşik Arap Emirlikleri yirmi üçüncü sırada. Suudi Arabistan otuz sekizinci sırada. Hiç sevmediğimiz İsrail değil mi? Ha? Hiç sevmediğimiz İsrail ama İsrail'e helal olsun. Bir yerde helal olsun. Soykırımcı, pislik bir devlet anlayışları var. Ama kendi başbakanlarını da yolsuzluk nedeniyle savaş sırasında yargılıyorlar. Hukuk bu.
Hukuk bu. Hukukun bağımsızlığı dediğiniz şey bu. Bakın İsrail. Hiç sevmediğim, yapısıyla sevmediğim bir ülke. Antisemitik değilim. Yahudilerle bir meselem yok. Biz kaç puandık? otuz dört değil mi? Adamların şeffaflık puanı altmış dört. Dünyada biz yüz yedinci sıradayız. Adamlar otuzuncu sırada. Yani bizim yerimiz esasında İran, Irak, Suriye, Ürdün falan. Ürdün de esasında elli dokuzuncu sırada, yani bizden daha iyi bir durumda. Şimdi bakın, bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Ben artık rahatsız edeceğim. Öyle ben muhalif falan değilim. Öyle yandaş falan da değilim. Hiçbir şey değilim ben. Benim hep söylemişimdir. Benim mahallem yok kardeşim. Ama ben bir gazeteci olarak rakamlar üzerinden konuşurum. Öyle cava cuva konuşma. Rakam budur. Rakam buysa herkesin takkisini böyle masanın üzerine koyup düşünmesi gerekiyor. Biz ne ediyoruz da ne ettik de dünya şeffaflık sıralamasında yolsuzluk liginde ülkemizi yüz seksen ülke arasında yüz yedinci sıraya koyduk. Biri bunu anlatması lazım. Anlatması da değil. Bir şekilde bunun önlemini alacak, hesabını verecek bir ruh haliyle karşımıza çıkması lazım. Yazık günah değil mi bu ülkenin insanlarına? Her akşam haberlerde o emeklilerin aldıkları üç kuruş parayla enflasyon karşısında nasıl ezildiklerinin hikayelerini duyuyorum. Şeffaf bir ekonomi, güçlü bir hukuk. Bunların olmadığı her yerde bu yaşanacaktır. Kaçınılmaz bir biçimde. İşte yaşıyoruz. Hoşça kalın.